Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle, tabi görünmüyorum, Bodrum'dayız. Şimdi
Yanında ben varım.
e, çok da görünmüyoruz. E, evin Bodrum'undayız. Arkadaşlar şimdi e, Bodrum'umuzda ışığımız var.
Çıkarım.
E, bu <coughs> kapıdan gelen ışık ve ışığımızı yakacağız şimdi.
Nerede Merhaba.
Evet arkadaşlar, ışığımızı yaktık. Eee Şimdi otuz, otuz bin like gelirse başka videolar, çok güzel videolar çekmeye başlayacağız. Ve hayalet videosu da çekeceğiz arkadaşlar.
Dedektif kim?
Arkadaşlar hayalet videosunda hayaletin yerine bile gideceğiz. O yüzden hayalet videosuna hazır olun arkadaşlar. Tabi hayaletin yeri çok karanlık bir yer arkadaşlar. Ee, Yani hiç görünmüyor desem doğru olur. Hayalet kız mı erkek mi cinsi bile belli değil. Ama şişko bir hayalet resmini attı bana. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Ee, yanında kardeşim Zeynep var. Ee, hayaletin resmini atmadı ama hayaletle de uğraşacağız arkadaşlar.
Hayalet bence şişko değil. Balık etli olabilir.
Evet.
Ben çünkü hayaletle bizzat önceden konuşuyordum.
He he. Arkadaşlar e, hayaleti hayaletle de uğraşacağız yani. E, nasıl uğraşacağız? E, yarım saat böyle geçiriyoruz <laughs> konuşarak arkadaşlar. Öyle bir videoydu bu. E, hayaletle uğ- nasıl uğraşacağız? Hayaletle yani mesajlaşacağız.
Mesajlaşıyoruz. Hayaletin numarasını bulduk.
Numarasını bulduk. E, numarasını sizle paylaşmayacağız arkadaşlar. Çünkü niye sizle paylaşmayacağız?
Derseniz e, önemli yani. Biz çekiyoruz bunu.
Önemli. Siz Siz eğer siz de şey yaparsanız yani hayalete hiç takılmayın, niye dersen peşinize bile düşüyor. Biz takılıyoruz.
Bence bizim düşmeyiz. Hava çok sıcak ya.
Biz takıl biz takılıyoruz. Niye takılıyoruz?
Hayalet.
Evet arkadaşlar, e, sizi siz yani uğraşamazsınız. Biz de küçüğüz evet ama yani bizim peşimizi tutsa bile bizim büyüklerimiz var evde yani. Öyle.
Ay kolum. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Video başlasın. Şimdi ışığı bile kapatabiliriz. Ve arkadaşlar şu an ışık kapalı. Beni şuradan azıcık görebilirsiniz. Ee, kardeşim yanımda. Bunu göremezsiniz çünkü o dip tarafta. Evet arkadaşlar.
Zeynep Ela.
Arkadaşlar videoyu kestim. Niye kestim derseniz <clears throat> içeride karmaşıklar olmuştu.
Bence hayalet mesaj atacağım.
yirmi dakika, e, yirmi değil de bir yirmi beş dakika onu bekledim.
Kaç dakika?
beş dakika sonra ise kapıyı kapat, yani video bitecek. Niye derseniz otuz dakika olacak. otuz yarım saat yani. Ve beş dakika olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika kestim. Video tamamlanmış oldu bir de. Niye derseniz tuvalete gitmiştim. Tuvaletimi ettim. Bir de suyumu içtim. Ne dersem bu bodrumda tuvalet yok. Tabi özel sorunlarınızı da yapacaksınız tabi. Bodrum'a etmek yok böyle. Başkasının eşyaları da var. Ve ışığı açalım ve bay bay diyelim. Hayalet videosunun hayalet videosu gelmesi için otuz bin like gelsin. Yoksa hayalet videosunu atmayacağım. Eğer hayalet videosunda elli bin like gelirse başka hayaletlerle de uğraşacağım ve hayaletin evine gideceğim arkadaşlar. Ve burada kapatıyorum.
Hayaletin evine şimdi gidelim. Bu videoda.
Bay bay arkadaşlar.